Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Kadir Başyurt. Bugün sizlerle Uluslararası Ticaret ve Finans dersi dış ticareti açıklayan yeni yaklaşımlardan ölçek ekonomileriyle beraberiz. Öncelikle ölçek ekonomileri konusunu mikro iktisat derslerinde görmüştük. Şimdi biraz daha sizlerle beraber derinlemesine inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle kalemimizi alalım. Ölçek kavramıyla başlayalım. Üretilen ürün miktarı ya da üretim biriminin toplam kapasitesidir. Ölçek ekonomisi ise üretim artarken maliyetin düşmesidir. Üretim artarken maliyet düşüyor. Üretim artışı maliyeti düşürmektedir dedik. Ölçek ekonomileri sayesinde karşılıklı fayda sağlayacak şekilde bir ticaret yapılabilir. Şu ekstra bilgiyi verelim arkadaşlar. Ölçek ekonomileri büyük ekonomilerin daha üstün olabileceği mantığını taşır. Ölçek ekonomilerini daha rahat anlayabileceğimiz bir özet yapalım arkadaşlar. Her şeyi üretmek yerine az maldan üretelim, ölçek ekonomilerine ulaşalım, maliyetleri düşürelim, bu malların net ihracatçısı olalım, diğer malları ise ithal edelim düşüncesi hakimdir arkadaşlar. Ölçek ekonomileri bir önceki slaytta bahsettiğimiz gibi işletme yapılarında genel olarak ölçek arttıkça birim maliyetlerde azalma görülüyor. Bu maliyet azalmalarına ölçek ekonomileri deniliyor. Tüm girdilerin miktarı artırıldığında çıktının davranışına bağlı olarak 3 tür durumla karşılaşılır. Birincisiyle başlayalım. Ölçeğe göre sabit getiri durumu oluşabilir. Eğer girdiler belirli bir yüzde ile artırılırsa, çıktı da aynı yüzde ile artarsa birim maliyetler sabit kalır. Tüm girdilerde kullanılan miktarların 3 katını çıktığını varsayalım arkadaşlar. Çıktı miktarı da aynı oranda artıyorsa, yani 3 kat artıyor ise ölçeğe göre sabit getiri durumu oluşacaktır. İkinci durum ölçeğe göre artan getiri. Bu durumda tüm girdilerde belirli bir oranda yapılan artış, çıktıda girdilerde yapılan artış oranından daha fazla bir oranda artış yapma durumudur arkadaşlar. Örneğin girdilerin miktarı %10 arttığında çıktı miktarı %10'dan daha fazla artıyor ise bu durum ölçüye göre artan getiridir arkadaşlar. Üçüncü ve son durum ölçüye göre azalan getiri. Tüm girdilerdeki belirli bir oranda artış çıktılarda girdilerdeki artış oranından daha az bir oranda, burası önemli arkadaşlar, artış meydana getiriyor ise ölçüye göre azalan getiridir. Ölçüye göre artan getiride verdiğimiz örnekle devam edelim. Girdilerin miktarı %10 arttığını varsayalım demiştik. Çıktı miktarı %10'dan daha az oranda artıyorsa. Buraya dikkat edelim. Azalma durumu yok. Sadece %10'dan daha az artıyor. Ölçüye göre azalan getiri söz konusudur.
Hofbauer, Ohlin ve Dreze tarafından geliştirilen bir yaklaşımdır arkadaşlar. Zevk ve tercihleri birbirine benzer ülkelerin arasında bile ölçek ekonomileri sağlanırsa karlı bir dış ticaret imkanı sağlanacaktır. Slayttaki örneğimize devam edelim arkadaşlar. Örneğin 1000 adet Samsung üreten modelden 1000 adet daha üst modelde iPhone üreten ölçek ekonomileri maliyetleri düşüreceğinden zevk ve tercihlerde benzerlik sağlanacaktır. Bunlar arasında ticaretin boyutu fazlasıyla artacaktır arkadaşlar. Geliştirilen bu teoriye göre bazı endüstrilerde ölçek ekonomisi sağlayacak şekilde firmaların büyütülüp maliyetler düşürerek dış piyasalarda üstünlük sağlanacaktır. Bu genelde ekonomik ve finansal açıdan gelişmiş ülkelerde gerçekleşen bir durumdur arkadaşlar. Ölçek ekonomilerin sağlayacağı içsel ve dışsal tasarruflar ülkelere bu endüstrilerde uzmanlaşma için güçlü bir teşvik sağlayacaktır. Böylece ülke iç piyasada çok sayıdaki maldan azar miktarda üretmek yerine, burası çok önemli arkadaşlar, ölçek ekonomileri özet niteliğinde bir yer. Ölçek ekonomilerine sahip birkaç sanayide uzmanlaşır ve talep ettiği diğer malları dışarıdan ithal eder, uzmanlaştığı malları ise ihraç edecektir. Şöyle özetleyelim daha iyi pekişmesi için. Ülke iç piyasada her türlü maldan az miktarda üretmek yerine birkaç sanayide uzmanlaşıp net ihracatçısı olur, diğer malları da ithal eder arkadaşlar. Ölçek ekonomileri yoluyla her ülkede yarar sağlayacaktır arkadaşlar. Karşılıklı yarar söz konusu. Ölçek ekonomisine sahip ülke sınırlı mal ve hizmet üretirken tüketiminde çeşitlilik sağlanacaktır. Ticaret sayesinde ülkeler her şeyi kendileri üretmek yerine ölçek ekonomileri bağlamında daha etkin rol oynamalarını sağlayacaktır. Serbest ticaretin tüketiciler arasındaki tüketim ve üretim yararları üzerinde etkilerini daha önce bahsetmiştik. Üretim yararı düşük maliyettir arkadaşlar. Tüketici yararı ise düşük fiyattan satın almayı gerektirir. Bu çok basit bir tanım, sürekli duyduğumuz bir tanım. Bu ikisinin bir araya geldiği, çarpıştığı nokta ekonomik etkinliğin sağlandığı noktadır. Ölçek ekonomilerini açıklayacak 3 tür genel durum vardır arkadaşlar. Birincisi ölçeğe göre azalan maliyetler, ikincisi içsel ölçek ekonomileri, üçüncüsü dışsal ölçek ekonomileri. Bunlardan bizim istediğimiz ölçeğe göre azalan maliyetlerle başlayalım arkadaşlar. Yan tarafta gördüğümüz şekil uzun dönem ortalama maliyet eğrisidir arkadaşlar. Dikey eksende maliyetler vardır. Yatay eksende üretim kapasitesi vardır.
Zarf eğrisi de dediğimiz, bu eğrinin diğer adı zarf eğrisidir arkadaşlar. Uzun dönem ortalama maliyet eğrisi, firmanın çeşitli üretim imkanlarını üretebileceği minimum birim başı maliyetlerdir. Kısa dönem maliyet eğrisinden türetilecektir. Aşağı doğru inen kısım ölçeğe göre azalan maliyetler, artan getiri yani. Yukarı doğru çıkan kısım ölçüye göre azalan getiri, artan maliyetlerdir arkadaşlar. Arada kalan kısım ise ölçüye göre sabit getiri, ölçüye göre sabit maliyet söz konusudur. Yani ölçek büyüdükçe, maksimum üretim düzeyine yaklaştıkça kapasite genişler ise bu ürünün maliyeti ucuzdur. Yani şuraya 1 milyon diyelim arkadaşlar. Üretim kapasitesinin 1 milyon olduğunu varsayalım. Bu üretim düzeyine yaklaştıkça kapasite genişler ise bu ürünün maliyeti ucuzdur arkadaşlar. Ölçeğe göre azalan maliyeti iki unsur sağlar. Birincisi içsel ölçek ekonomileri. Çıktı başına maliyetler bir firmanın büyüklüğüne bağlı ise içsel ölçek ekonomileri ortaya çıkmaktadır. Firmanın kendi üretim ölçeği arttığında ortalama maliyetleri düşecektir. Ölçek ekonomilerin genel tanımında da bahsettiğimiz unsurdur arkadaşlar. Şu tanımla daha iyi anlayacağız. Firmanın maliyetlerini düşüren bütün faaliyetlerine içsel ölçek ekonomileri denir. Otomobil örneğiyle devam edelim. Az sayıda otomobil üreten küçük bir firmanın maliyeti, dev otomobil firmalarının dışarıda da fazlasıyla gördüğümüz Audi, BMW, Citroen gibi markaların yanında küçük bir firmanın maliyeti çok daha fazla yüksek olacağını tahmin etmek çok da zor değil arkadaşlar. İçsel ölçek ekonomilerin başlıca etmenleri kitlesel üretim teknolojisini kullanırlar. Yönetiminde etkinlik vardır, iş gücünde uzmanlaşma gerektirir. Ölçek ekonomileri firmaların içinde veya o işletmenin bulunduğu sanayi dalında meydana geliyorsa bu ekonomiler içsel ekonomiler olarak adlandırılır. İçsel ekonomiler firmaların büyümek, daha çok üretmek yoluyla emek ve teçhizatını daha verimli kullanmalarını, pazarlama ve yönetim giderlerini azaltmalarını ifade edecektir arkadaşlar. İçsel ölçek ekonomileri işletmelerin büyüklüğüne bağlı olarak ortaya çıkmaktadır dedik. İşletmeler büyüdükçe finansal avantajlar sağlarlar, alım-satım işlemlerinde avantajlar sağlarlar, yönetim ve uzmanlaşma avantajları sağlanırlar, risk dağıtımı avantajları sağlarlar. Büyük işletmeler daha fazla miktarda sabit ve finansal varlıklara sahiptir arkadaşlar ve bu da geniş üretim hacminden kaynaklanan bir durumdur. Şöyle bir özet geçelim. İşletmeler satın aldıkları ham madde miktarına bağlı olarak bazı indirimleri olabiliyor.
Günlük hayatta da karşımıza bu tip durumlar çıkıyor arkadaşlar. Mesela 100 tane alırsan 4 TL, 1000 tane alırsan 3 TL gibi fiyat indirimlerini hepimiz duymuşuzdur. Diyeceğim şu ki büyük ekonomi ve sanayiye sahip ülkeler ham maddeyi alırken bile maliyetleri düşürebilir. Tam olarak anlaşılmak için şöyle vurgulayalım. Toplu satın alımı karşılayacak parasal kaynak ve depolama sistemlerine sahip oldukları için bu tür indirimlerden yararlanacaktır büyük işletme. Pozitif içsel ekonomiler uzun dönemde üretim tesisi ölçeği büyüyen işletmenin genellikle ortalama maliyetleri azalacaktır. Maliyetlerdeki bu düşüşe tesis ölçeğindeki artış nedeniyle işletmenin bizzat kendi içinde sağladığı, zaten içsel ekonomilere kendi içinde diye bahsetmiştik. Tasarruflar neden olduğundan bu tasarruflara pozitif içsel ekonomiler denir. Şöyle bir örnek verelim. İşletmeler daha çok üretmek amacıyla iş gücünü ve donanımını daha verimli kullanmalarını, pazarlama ve yönetim giderlerini azaltmaları pozitif içsel ekonomiyi ifade edecektir. Negatif içsel ekonomiye bakalım. İşletmenin üretim tesisi ölçeğindeki artışlar önce içsel avantaj olarak sayılan etmenler bu defa ters yönde işlemeye başlayabilir. Uzun dönemde ortalama maliyetlerin yükselmesine neden olan bu olumsuz etmenler aşırı uzmanlaşmanın olumsuz etkileri ve yönetim etkinliğini kaybetmesidir. Şöyle özetleyelim burayı da. İşletmenin belirli bir ölçeğin üzerinde çıkması halinde iş bölümü ve uzmanlaşmanın aşırılaşması ve monotonluk sonucu sinirsel yıpranmalar işçilerin verimini fazlasıyla etkileyecektir arkadaşlar. Dışsal ölçek ekonomileriyle devam edelim. Çıktı başına maliyet endüstrisinin büyüklüğüne bağlı ise dışsal ölçek ekonomileri ortaya çıkmaktadır arkadaşlar. Yani üretim arttıkça ürünün maliyetine yansıyacaktır arkadaşlar. Endüstrinin gelişmesi nitelikli emek yetişmesine yol açacaktır. Bu da nitelikli emek yoğun malın üretimini artıracaktır. Girdilerin sağlanması için sürekli etkin kaynakların ortaya çıkmasına ortam hazırlayacaktır. Bilgisayar endüstrisi ve çip üretimi bunlara örnektir arkadaşlar. Pek çok modern endüstri örneğinde güçlü dışsal ekonomilerin varlığından söz edilebilir. New York'taki yatırım bankacılığı, Hollywood'daki eğlence endüstrisi bunlara örnektir. Çin gibi gelişmekte olan ülkelerde dışsal ekonomiler imalat endüstrisinde yaygındır. Çin'deki bir şehir dünyanın iç giyim ihtiyacının çok büyük bir kısmını karşılarken Türkiye'nin de tekstilde dünyada çok önemli yerlerde olduğunu biliyoruz ihracat bakımından. ABD'de aynı şekilde bilişim endüstrisinde dünyada önemli bir yer edinmiştir. Şu bilgiyi vermeden geçmeyelim arkadaşlar burayı. Çin bilindiği üzere niteliksiz iş gücü ihracatında Japonya ile birlikte dünyada önemli bir yer edinmiştir. Bu durumların hepsinin ortaya çıkmasının en önemli nedeni uzmanlaşma ile birlikte üretim hacminin artmasıdır.
Bir endüstri üretiminin bir ya da birkaç bölgede yoğunlaşması bireysel olarak firmalar büyümese de endüstrinin maliyetlerini düşürebilir. Dışsal ekonomiler çeşitli şekillerde ortaya çıkabilmektedir arkadaşlar. Özel ekipman ve hizmetler üretimi artıracaktır arkadaşlar. İşçi bulmakta kolaylık, iş talebinin yüksek olması, üretimin aksamaması için önemlidir. İşçi maliyetlerindeki düşük seviyeler firmanın maliyetlerini düşürecektir. Uzmanlaşmayı sağlayan bilginin kolayca yayılabiliyor olması kaliteli ürün için önemli bir faktördür. Pozitif dışsal ekonomiler, bir endüstri büyüyüp geliştikçe, endüstri faaliyette bulunan firmaların sayısı ve dolayısıyla toplam üretim hacmi arttıkça o endüstrideki faaliyette bulunan firmaların maliyetlerin azalmasına neden olan avantajlar ortaya çıkacaktır. Bu duruma ödenmeyen üretim faktörü ya da pozitif dışsal ekonomiler denir. Örnek olarak şöyle diyelim. Daha ucuz işlenmiş yarı mamul ve nitelikli eleman sağlanmasıyla satın alınan hizmetlerden ve altyapı tesislerinden sağlanan avantajları gösterebiliriz. Negatif dışsal ekonomilerle devam edelim, anlaşılmıştır diye umuyorum. Bir endüstrinin büyümesi bazen maliyetlerin yükselmesine neden olabilirken bu kayıplar genelde endüstri büyüdükçe sayısı artan işletmelerin birbirlerine verdikleri zarardan kaynaklanır arkadaşlar. Şöyle örnekleyelim. Endüstri içindeki işletme sayısının artması, ulaşım, haberleşme, elektrik enerjisi, su gibi altyapı hizmetleri yetersiz hale gelmesinden kaynaklı olabilir arkadaşlar. Önceki slaytlarda belirttiğimiz durumlar bize eksik rekabet piyasasının ortaya çıktığını gösteriyor arkadaşlar. Faktör donatım açısından avantaja sahip ülkeler ölçek ekonomisi nedeniyle bir malın üretiminde avantaj elde etmiş olabilirler. Böylece üretim yapısı ve zevkler, tercih yapısı birbirine benzer olsalar bile ülkeler yapacakları dış ticaretten kazanç sağlayabilirler. Bu süreçte ürünlerde çeşitlenme meydana gelecek arkadaşlar. Sistemi şöyle özetleyelim. Kapalı ekonomilerde firmalar yalnızca yerli tüketici için üretim yapıyordu. Oysa açık ekonomide dış ticaret firmanın müşterisini artırır. En çok tercih edilen çeşit üzerinde uzmanlaşılır. Azınlık tercihleri ithal edilir. Böylece tüketiciler bir malın dünyada üretilen bütün çeşitlerine ulaşma olanağı elde eder. Yani tüketimde çeşitlilik sağlanır arkadaşlar. Ölçek ekonomileri küçük ölçekli firmaların büyük ölçekli firmalarla rekabetini güçleştirecektir. Küçük firmalar piyasadan elenir. Ölçek ekonomisi özelliği olan mallar çok sayıdaki ufak firma yerine az sayıdaki büyük firmalar tarafından üretilecektir. Ölçek ekonomilerin büyük firmalara üstünlük sağlayıp sağlamadığı daha önce bahsettiğimiz içsel ve dışsal oluşuna bağlıdır.
Eğer bir endüstride ölçek ekonomileri firma bakımından içsel nitelikte ise büyük firmalar küçük firmalara oranla bir maliyet avantajı elde edecektir. Böylece ilgili mal bakımından tam rekabet piyasası yerine eksik rekabet piyasası alacaktır arkadaşlar. Ölçek ekonomileri uluslararası ticarete yol açıyor demiştik. Önce ülkeyi bu tür endüstrilerde uzmanlaşmaya iter. Ölçek ekonomisine sahip bu malların maliyeti düşüktür ve dışarıya ihraç edilecektir arkadaşlar. Şimdi konuyu da anlaşılabilir kılmak ve anladıklarımızı pekiştirmek anlamında birkaç soruya göz atalım. Ölçek ekonomileri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru bir bilgidir? Dış ticaret tam uzmanlaşmaya doğru kanal görevi görer. Bu kanal teorisinde geçerlidir arkadaşlar. Talep yönlü bir hipotezdir. Talep yönlü tek bir hipotez vardı. Tercihlerde benzerlik hipotezi. Az maldan üretip o malın ihracatçısı olma düşüncesi. Ölçek ekonomisi için özet niteliğindedir arkadaşlar. D şıkkını da inceleyelim. Ülke içinde var olmayan malların üretimini sağlamak mevcudiyet teorisiydi. Nitelikli iş gücü yoğun malda uzmanlaşıp o malı yoğun üretmesi, bu da nitelikli iş gücü teorisidir arkadaşlar. Hofbauer, Ohlin ve Dreze tarafından geliştirilen teori aşağıdakilerden hangisidir? Kanal teorisi Kravis tarafından geliştirilmiştir. Nitelikli iş gücü teorisi Keesing tarafından geliştirilmiştir. Ürün dönemleri teorileri Vernon tarafından geliştirilmiştir arkadaşlar. Endüstri içi ticaret hipotezi Grubel, Lloyd ve Balassa tarafından geliştirilmiştir. Ölçek ekonomilerinde Hofbauer, Ohlin ve Dreze tarafından geliştirildiğini defalarca söylemiştik arkadaşlar. Ölçeğe göre artan getiri olduğu bir durumda uzun dönem ortalama maliyet eğrisi yani LRAC dediğimiz eğri aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur diyor. Ölçeğe göre artan getiri olduğu durumda yani ölçek arttıkça azalan maliyetler söz konusu. Uzun dönem ortalama maliyet eğrisi çizmiştik arkadaşlar. Burası maliyette dikey eksen, zarf eğrimiz vardı. Burası da üretim kapasitesiydi.
Üretim kapasitesiydi arkadaşlar. Dikey eksen maliyet, yatay eksen üretim kapasitesi. Şuraya 1 milyon olduğunu varsayalım demiştik. Buraya doğru geldikçe ölçeğe göre artan getiri, azalan maliyet demiştik. Burada dedik ürünün maliyeti ucuzdur demiştik. Şu kısım nasıl bir eğri arkadaşlar? Azalan bir eğri. Gördüğümüz gibi azalan bir eğri. O zaman bizim aradığımız cevap da bu kısımla paralel olacak. Artan bir eğridir. Hayır. Artan bir eğri ölçüye göre azalan getiri durumunda söz konusuydu. Buraydı. Yatay eksene paraleldir. Yatay eksene paralel değildir. Dikey eksene paraleldir. Hayır. Azalan bir eğridir. Aradığımız cevap bulduk arkadaşlar. Orijinden başlayarak doğru bir doğru şeklindedir. Hayır. Doğru şeklindedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar.